Sevgili Mutfak'tan tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, yeni bir tarifle hepinize yeniden sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altı ve üzeri çıtır çıtır, ara katları da yumuşacık tel tel dökülen şahane bir el açması börek tarifi paylaşacağım. Böreğimizin yapımında oklava kullanmayacağız. Hamur açamayan arkadaşlarımın bile rahatlıkla hazırlayabileceği şahane böreğimizin tarifine ve detaylarına hızlıca geçiyorum. Öncelikle tarifimizde kullanabilmek için iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla dört su bardağı normal böreklik unumuzu yoğurma kabı içerisine aldım. Ardından üzerine de videoda gördüğünüz şekilde yine bir su bardağı tam buğday unu ilave ediyorum. Tam buğday unumuzu kullanmadan önce kepeğinin fazla kısmından arındırabilmek için bir elek yardımıyla eleyerek ekliyorum. Tam buğday unu kullanmak istemeyen arkadaşlarım yerine arzu ederseniz normal bir bardak un daha ilave edebilirsiniz. beş bardak unun ardından bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı dolu, bir de tatlı kaşığının ucu kadar tuz ilave ediyorum. Sıvıları ilave etmeden önce kuru malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ardından yine iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarıyla hafif ılık olacak şekilde iki su bardağı su ilave ediyorum. iki bardak suyun hemen ardından da bir yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyorum. Elma sirkesi bulamayanlar veya kullanmak istemeyenler yerine üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Malzemelerimi şöyle kısaca bir karıştırdıktan sonra yoğurma makineme alıyorum ve güzel özlü bir kıvam alıncaya kadar yoğuruyorum. Kulak memesinden çok hafif sert kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Bazen kullanmış olduğunuz ununuzun markasına ve kalitesine bağlı olarak almış olduğu su miktarı değişiklik gösterebiliyor. Videoda görmüş olduğunuz kıvamı elde edinceye kadar ihtiyaç halinde un veya su ilavesinde bulunabilirsiniz. Hamurun kıvamını da şöyle sizlere yakından gösteriyorum. Bu aşamadan sonra hamurunuzu dinlendirmeden hemen bezelere böleceğiz ve bezelere böldükten sonra dinlendireceğiz. Zemine çok hafif un serptikten sonra hazırlamış olduğum hamurumu tezgaha alıyorum. Ardından şöyle kalın bir silindir haline getirip ilk önce üç eşit büyüklükte parçaya böleceğim. Ardından da bölmüş olduğum her bir parçayı onar adet küçük bezelere böleceğim. Toplamda otuz adet beze elde etmiş olacağız. Ben tezgahımı unlayarak bezelere böldüm ama sizler arzu ederseniz tezgahınızı ve elinizi çok hafif yağlayarak da bezelere bölebilirsiniz. Bu da yine tercihinize kalmış.
Bölmüş olduğum her bir parçayı elimle biraz yuvarladıktan sonra tabanına biraz un serpmiş olduğum tepsinin içerisine birbirine değmeyecek şekilde yerleştiriyorum. otuz adet bezenin tamamını da hazırlayıp tepsiye aldıktan sonra üzerini bir poşet yardımıyla hava almayacak şekilde güzelce örteceğim ve iç harcını hazırlayıncaya kadar bu şekilde dinlendireceğim. Ben bugün böreğimin yapımında iç harç olarak ıspanak tercih ettim. Sizler ıspanak kullanmak istemiyorsanız yerine sevdiğiniz farklı bir iç harç da kullanabilirsiniz. Ee, bir de ben böreğimin yapımında iç harcı iki kat olarak düşündüm. Sizler arzu ederseniz biraz daha az ıspanak kullanarak sadece tek katta da kullanabilirsiniz iç harcını. Önceden ıspanağın sadece kalın yapraklarını ayıklayıp güzelce yıkadım. Tamamen süzdürdükten sonra videoda gördüğünüz şekilde iri parçalar halinde doğruyorum. Doğramış olduğum ıspanakların tamamını uygun bir kaseye aktardıktan sonra yine iç harcımda kullanmak üzere içerisine yumurta pişirerek ilave edeceğim. Sizler yumurta pişirerek dahil etmek istemiyorsanız iç harcına arzu ederseniz bu aşamada ıspanağın üzerine biraz peynir ilave edebilirsiniz. Kuru soğan doğrayarak ilave edebilirsiniz. Ispanaklı iç harcınızı bu şekilde yumurtalı olarak daha önce denemediyseniz ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim bir kez denedikten sonra sizler de çok sevecek ve sık sık yapmak isteyeceksiniz. üç adet yumurtayı bir yemek kaşığı tereyağının içerisinde çok az tuz serperek güzelce pişirdim. Soğumasına fırsat vermeden hemen bir tabak içerisine aktardım. Videoda da gördüğünüz şekilde çatalla iri parçalar halinde bölüyorum. Ardından ıspanakların üzerine hemen ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra yine ıspanakların üzerine az miktarda tuz, karabiber ve arzu ederseniz pul biber ilavesinde bulunabilirsiniz. Ispanak ve yumurtaları güzelce karıştırdıktan sonra iç harcım hazır hale gelmiş oluyor. Bu arada dinlenmiş olan bezelerimi de hiç vakit kaybetmeden hızlıca şekillendirmeye başlayacağım. Bezeleri ve gerekli diğer malzemeleri yanıma aldım. Hamurumu açabilmek için de nişasta kullanacağım. Açmış olduğum hamurların arasına sürebilmek için de bir su bardağı sıvı yağ kullanacağım. Altına ve üzerine bolca nişasta serptikten sonra merdane yardımıyla ilk bezemi yaklaşık tatlı tabağı boyutunda açıyorum. Açmış olduğum hamuru uygun bir tabak içerisine aktardım. Şimdi üzerine fırça yardımıyla her tarafını ıslatacak şekilde sıvı yağ sürüyorum. Ardından yine aynı şekilde altına ve üzerine bolca nişasta serpiştirerek, e, hamurlarımı açma işlemine devam ediyorum. Ben böreğimin yapımında sadece nişasta kullandım. Sizler arzu ederseniz yarı yarıya karışık un ve nişasta da kullanabilirsiniz.
Nişasta kullanarak açıldığı zaman böreğiniz çok daha kıyır oluyor. Bu nedenle ben nişasta kullanmayı tercih ettim. Merak edenler için hemen e, ne nişastası kullandığımı da söyleyebilirim. Ben mısır nişastası tercih ettim. Ama elinizde yoksa eğer yerine buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Yoğurmuş olduğumuz hamurdan toplamda otuz adet beze elde etmiştik. Onarlı gruplar halinde açacağız bezelerimizi. İlk onlu grubu açıp aralarını yağlayarak üst üste dizdikten sonra serin bir yerde dinlendireceğim. Diğerlerini açma işlemine devam edeceğim. Bu aşamada hemen şunu eklemek istiyorum. Hazırlamış olduğum iç harç fazla olduğu için ben e, hazırlamış olduğum bezeleri onarlı gruplar halinde ayırdım ve iki katına iç harcından koyacağım. Eğer sizler bu kadar yoğun iç harç kullanmak istemiyorsanız hazırlamış olduğunuz e, bezeleri on beşerli gruplar halinde üst üste dizip sadece ara katında da tek kat olarak iç harç kullanabilirsiniz. Bu yine tamamen tercihinize kalmış. İlk on adet bezemi açıp üst üste dizdikten sonra serin bir yere kaldırdım. Şimdi ikinci grubumu açma işlemine devam ediyorum. Hemen atlamadan şunu da ekleyeyim. E, hamurların arasına sıvı yağ sürerken çok fazla abartmanıza gerek yok. Fırçayı yaklaşık iki üç defa yağ batırdıktan sonra hamurun yüzeyine sürmeniz yeterli. Yüzeyinde kuru yer kalmasın. İhtiyaç halinde e, hamuru üst üste katlayarak da her tarafının yağlanmasını sağlayabilirsiniz. Gereğinden fazla kullanılan yağ yufkaların üzerinden akarak tabakta birikecek. Bu şekilde hem yufkanızı açarken zorlanacaksınız hem de yağınız ziyan olmuş olacak. Dediğim gibi her tarafının ıslanması yeterli yağlarken. Geriye kalan son onlu grubumuzu da yağlayarak üst üste dizmeye devam ediyorum. Bunu da hemen serin bir yere kaldıracağım. Şekillendirme aşamasında da ilk hazırlayıp tabağa almış olduğum yufkalardan başlayacağım açma işlemine. Ara katlarını yağlayarak üst üste yığmış olduğunuz yufkaların en son üzerine koyduğunuz yufkanın üzerini yağlamayın lütfen. Ben ilk başladığım tabakta onuncu yufkaya geldiğimi fark etmediğim için en üstteki yufkanın üzerini de yağlamıştım. Açarken zorluk oluyor. Ee, kolaylık açısından lütfen en üstteki yufkanın üzerini yağlamayın. Bu aşamadan sonra ben altını ve üzerini un serpiştirerek açma işlemine devam ediyorum. Sizler yine arzu ederseniz nişastayla da devam edebilirsiniz. Hamuru hafif bir şekilde un serpmiş olduğum tezgahta ilk önce ellerimle büyütüyorum. Ardından da merdane yardımıyla e, kullanacağım tepsinin boyutunda büyütüyorum. Ardından e, tabanını ve yanlarını hafif katı yağla yağlamış olduğum tepsinin içerisine hamuru yerleştiriyorum. Tepsinin tabanında da boşluk kalmasın diye elimle hafif bastırarak e, tepsinin tabanını tamamen hamurla kaplıyorum. Açmış olduğumuz ilk onlu hamuru tepsiye yerleştirdikten sonra hazırladığımız ıspanaklı iç harcın da yarısını bu katın üzerine serpiştiriyorum.
Her tarafını eşit bir şekilde dağıttıktan sonra tepsiyi kenara alıyorum ve şimdi ikinci unlu grubumu açmaya başlıyorum. Yine tezgahı hafif bir şekilde unladıktan sonra hamurumu tezgah üzerine alıyorum. Önce elimle bastırarak hamuru biraz büyütüyorum. Ardından da yine merdane ile tepsimin boyutuna gelinceye kadar açma işlemine devam ediyorum. Artık yeteri kadar büyüttük hamurumuzu. Şimdi hiç vakit kaybetmeden ıspanaklı harcımızın üzerine orta kat hamurumuzu da yerleştiriyorum. Açmış olduğunuz hamurun kenarlarında boşluk kalırsa ıspanaklı yüzeyin üzeri tamamen kapansın diye hamuru elinizle hafifçe çekiştirerek yerleştirebilirsiniz tepsiye. Ara kat hamurumuzu da tepsimize güzelce yerleştirdikten sonra şimdi geriye kalan ıspanaklı harcımızın tamamını da bu katın üzerine boşaltıyorum ve her tarafı eşit olacak şekilde dağıtıyorum. Artık geriye kalan son on bezeden oluşan üçüncü katımızın hamurunu açıyorum ve bunu da güzelce açtıktan sonra ıspanaklı harcın üzerine yerleştireceğim. Hamurunuzu e, ıspanaklı harcın üzerine yerleştirdikten sonra eğer vaktiniz varsa en az bir dilimlemeden önce on beş yirmi dakika kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ben akşam yemeğine yetiştirebilmek için hamurun kendisini salmasına fırsat vermeden hızlı bir şekilde dilimleyerek diğer aşamalarına geçtim. Dinlenen hamurunuz dilimledikten sonra ortaya doğru toparlanmayacak ve küçülmeyecektir. Bu nedenle dinlendirdikten sonra dilimlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ispanaklı harcımızın üzerine kapatmış olduğum son kat hamuru şöyle kenarlarında boşluk kalmasın diye tahta bir kaşık yardımıyla nazikçe bastırarak kenarlarını sıkıştırdım. Ardından istediğim büyüklüklerde dilimlere ayırıyorum. Dediğim gibi eğer vaktiniz varsa mutlaka hamuru üzerine yerleştirdikten sonra dilimlemeden önce bir on beş yirmi dakika kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. O aşamadan sonra dilimlerseniz görsel olarak çok daha güzel olacaktır sonuç. Dilimlerken de bıçağınız hamura yapışırsa arada bir bıçağın ucunu hafifçe sıvı yağa batırarak dilimlerseniz işiniz biraz daha kolaylaşacaktır. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hazırlamış olduğum böreğin üzerinin yağını hazırlıyorum. Bunun için de yaklaşık elli altmış gram kadar tereyağını tavada eriteceğim. Ardından üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ve bir adet de yumurta sarısı ilave edeceğim. Yağı erittikten hemen sonra üzerine sıvı yağını ilave ediyorum. Bu aşamadan sonra biraz karıştırarak soğumasını sağlıyorum. Yumurtayı hemen ilave ederseniz yağın ısısıyla beraber yumurta sarısı pişecektir. Bu nedenle yağı biraz soğuttuktan sonra ilave etmenizi tavsiye ederim yumurta sarısını. Bu aşamada yine hemen şunu da eklemek istiyorum. Arzu ederseniz üzerinde kullanmış olduğumuz yağına yumurta sarısı ilave etmeden de sadece yağ kullanarak da hazırlayabilirsiniz.
Yağ ve yumurta karışımımı ilk önce her bir hamur parçasının üzerine denk gelecek şekilde kaşıkla akıttım. Ardından fırça yardımıyla kuru yer kalmayacak şekilde güzelce sürdüm. Ardından da geriye kalan yağlı yumurtalı karışımı yine her tarafına eşit olacak şekilde akıtarak paylaştırdım. Bu aşamada fırınımı yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi derecede beş on dakika kadar öncesinden ısıtmaya başladım. Ben böreğimi fırınımın en alt tarafında yaklaşık elli dakika gibi bir sürede pişirdim. İlk on beş dakikadan sonra da fırının derecesini biraz düşürdüm. Sizler de kendi fırınınızın pişirme durumuna göre gözlemleyerek altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirebilirsiniz. Dediğim gibi pişme süresi ve konumu fırından fırına mutlaka değişiklik gösterecektir. Sizler de böreğiniz biraz kızarmaya başladıktan sonra ısı derecesini biraz düşürerek pişirmeye devam ederseniz bu sayede böreğiniz güzelce kabarmış ve içini çekerek pişmiş olacaktır. elli dakikanın sonunda ben fırından aldım böreğimi, görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde altı ve üzeri kızardı, kabararak güzel bir şekilde pişti. Ben ilk aşamada tepsinin içerisinde böreği dilimlerken bıçağı tepsinin tabanı çizilmesin diye çok fazla alta yaklaştırmadan biraz daha yüzeysel dilimlemiştim. Hemen böreğimi bir tabla üzerine aktardım ve bıçakla güzel bir şekilde dilimlere ayırdım. Ben sizlere iç dokusunu ve güzelliğini de yakından gösteriyorum. Her bir katı ayrı ayrı belli olan, üzeri çıtır çıtır, arası yumuşacık şahane bir börek oldu. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet, şifa olsun inşallah. Tarifimi deneyen arkadaşlarımdan kıymetli yorumlarını ve dönüşlerini mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma ve bana destek olabilmek için videolarıma beğeni yapmayı, videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Tariflerimizden daha çok arkadaşımızın yararlanabilmesi için videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.